Bence deniz ayakkabısı olmadan girme. Çok fazla kestane var.
Sen de bunu söylemek için bağırışımın bitmesini mi bekledin yani?
Araya mı girseydim? Ha bu arada kestane çok fena yakar.
Ben zaten yanmışım yanacağım kadar, daha fazla almayayım sağ ol.
Ya sen arka koyu nereden duydun? Yani Foça'nın yerlisi dışında burayı pek bilen yoktur da. Peki bugün niye bu kadar tatlısın sen? Şaka yaptım ya. Şaka yollu hal hatır sormak gibi düşün.
Yapma şaka filan. Tamam. Seninle bir alakası yok.
Ben dönence diyorum.
Efendim?
Dönence diyorum.
Neye?
Karataş'a.
Anladım. Şu dünkü geyik. Berkay'la konuştuğumuz geyik değil mi?
Geyik değil ya. Efsane. Foçalılar burada büyülü bir taş olduğunu söylerler. Eğer basarsan buradan gidemezsin. Gidersen de geri dönersin.
Çok kasvetli bir efsaneymiş. Ben Karataş'ı tercih ederim. Dönence deyince benim aklıma niyeyse dönme dolap geliyor.
Ne fark eder ki ikisinde de dönüp duruyorsun. İstesen de gidemiyorsun.
Doğru. Özel kardeşlere sahip olmak gibi yani.
Görüşürüz.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Bu sorunun muhatabı da ben değilim.
Hep yorgun düştün yollarda, kimse bulmadı senden başka güzelim.